Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde C plus plus dilinde for döngüsünü öğreneceğiz. For loop denilen e, for döngüsünü öğreneceğiz. Aynı e, while'ı andırıyor. Fakat while'e göre biraz daha değişik. E, kullanım yerleri e, size e, nasıl diyeyim arkadaşlar? Kullanımı e, while ile for'un kullanımı size bağlıdır. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz while kullanın, isterseniz for kullanın. O size e, kalmış bir şey. Şimdi e, for e, döngüsünü işlemeden önce bir değişken tanımlayalım şimdi. Int x diyelim bu sefer. X diye bir değişken tanımlayalım. Evet arkadaşlar, x değişkenimizi tanımladık. Şimdi for yazıyoruz. For parantezi açıp kapıyoruz. For döngüsü dediğim gibi arkadaşlar while'ı andırıyor. E, istediğinizi kullanabilirsiniz. Şimdi e, x değişkenimizi tanımladıktan sonra ilk yapacağımız şey e, while for döngüsünde üç tane e, bölüm vardı arkadaşlar. Birinci bölüm şöyle, ikinci bölüm, üçüncü bölüm diye söyleyeyim size. İlk bölümde, birinci bölümde tanımladığınız x değişkenini e, kaçtan başlayacağını belirteceksiniz. Kaçtan başlayacağını. İkinci bölümde nereye kadar devam edeceğini, üçüncü bölümde nasıl devam edeceğini göstereceksiniz. Şimdi nasıl olacak o? Peki şöyle olacak. Şimdi x'i ben diyorum ki bana sıfırdan başlat. X'i sıfırdan başlat diyorum. X sıfırdan başlayacak. Noktalı virgülümü koydum. İkinci bölümde nereye kadar? X küçük eşit e, kaç diyelim? Şöyle yapalım. X küçük, pardon arkadaşlar. X küçük şeyi sildim. Parantezi sildim yanlışlıkla. X küçük eşit kaç olsun? on beş mi? on olsun. on olana kadar devam etsin. Ee, nasıl devam etsin? X, bunu bir önceki derste öğretmiştim. Artı artı x'i bir arttırarak devam edecek. Peki şimdi cout diyelim. X'i biz e, cout'layalım. End line. End line. Evet. Şimdi devam edelim. Hmm, project. Tamam. Hmm, e, build and run diyelim. Evet. X şuraya nokta virgülümü koymamışım. Nokta virgülümü koydum. Build and run. Evet. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı ve ona eşit oluncaya kadar devam etti. sıfır, bir, iki, üç, dört, on diye devam etti, saydı. Şimdi biz istersek bunu sıfırdan değil de birden başlatabiliriz. Birden başlatabiliriz. Değiştirebiliriz. Build and run diyelim.
Evet. Gördüğünüz gibi birden başlattık. İstersek ona eşit değil de on olana kadar. Bunlar matematiksel işlemler. Bunları biliyorsunuzdur. Ee, şöyle de yapabiliriz. Mesela buraya yüz yapalım. Sıfırdan başlatalım. Onar onar saydıralım. on, yirmi, otuz, kırk diye. Onu nasıl yapacağız? Yine bir önceki derste öğrettiğim gibi x artı eşittir on diyorum. Bu ne demek? X eşittir x artı on demek. X'imiz ne? sıfır. Ee, yaptığım işlem şu arkadaşlar. X eşittir x artı on. on demek. Her seferinde x yüzde olana kadar devam edecek. X ilk baş nereden başladı? Sıfırdan başladı. E, sıfır dedik çünkü. Burası sıfır artı on, on. İkinci geldiğinde artık x on. sıfır değil. E, çünkü ilk hesaplamasını yaptı. İkinci defa okuyor. on olduğu için on artı on yirmi. Üçüncü defada x artık yirmi. yirmi artı on otuz. Öyle devam ede de gösterecek bize. Şimdi e, bakalım, build and run diyelim. Build and run diyelim. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz dedi bize. Gördüğünüz gibi onar onar arttırdı. Bu for loop döngüsü böyle arkadaşlar. Ee, daha fazla uzatıp e, beyin karıştırmaya, zihin karıştırmaya gerek yok. Ee, kullanımı böyle. İleride e, işlemlerde, programlarda kullanırken, hatta bir, bir sonraki dersimizde bir program yazacağız. E, o programlarda nasıl e, kullanacağınızı öğreneceksiniz. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.